Evet, sevgili dostlar, biz Birleşik Haziran Birinci Türkiye toplantısını Soma ve Kıymet Maden İşçileri'ne selamlar getirdim. Bizler yerin metrelerce altında kazma sallayarak hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Saatlerce yerin altında kazma sallıyor ve emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Toplumun diğer kesimleri gibi maden işçisinin üzerinde de AKP Partisi'nin bütün dayatmalarının, sömürünün her türlüsünü yaşıyoruz. Sadece emeğimiz sömürülmüyor. Aynı zamanda AKP bize ölümü kader diyerek reva veriyor. Dostlar, AKP Partisi'nin toplumsal yaşantıda ve emekçiler üzerindeki bütün baskıların birleşik ve ortak bir mücadeleye geriletebileceğini, AKP diktatörlüğünün yenilebileceğini biliyoruz. Birleşik Haziran Hareketi'nin yolu Türkiye emekçisinin sınıflarının yoludur. Mücadelemizin sonunda biliyoruz ki AKP'yi yeneceğiz. Bu diktatörlüğü yıkacağız, üreten biz, yöneten de biz olacağız. Yolumuz açık olsun.
Her damla kanın hesabını soracağız. Evet.